Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho, sizlerle birlikte yepyeni bir eFootball videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Kapışma Ligi'nin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben bu videoyu pazartesi çekiyorum. Siz bu videoyu büyük ihtimal çarşamba, perşembe gibi izlersiniz. Yani öyle arkadaşlar. O zaman hadi maça geçelim. Tabii önce kadroları görelim. Evet arkadaşlar, bizim kadromuz bu şekilde. Haaland, Benzema falan filan. Rakibin kadrosu da bu şekilde. Aynen gördüğünüz gibi Haaland'ı almamış önceki maçı. Haaland'ı dört maçlık yok artık arkadaşlar. Haaland dört maç oynayamayacak. Kadromuz böyle falan filan. O zaman hadi maça. Evet, eFootball stadyumundayız. E, etraf tıklım tıklım dolu. Bu sefer de e, yine ev sahibindeyiz. Sonrasında deplasmanda olacağım. O diye bir sonrakinde Galatasaray rakibimiz kuracağız. Kuracak. Ses cızırtılı gelirse falan kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk maç üç puanımızı aldık. Tekrardan üç puan almak istiyoruz. Rakibin Haaland'ı yok. İyi avantaj. Ama rakibin kadrosu yine güçlü. Scholz aldık mı onu alamadık. Ronaldo güzel paslaşıyorlar. Guerrero. Suda. Vuramadı. Fofana. Orkun tamam, sakin, verdik kenara. Sanchez, Sanchez güzel. Güzel aldı onu. Güzel topu iyi sürüyor. Tamam. Ortaya açmadık. Benzema hadi yetiş. Güzel vurdu, olmadı. Sanchez alır mı onu? Sanchez aldı onu. Sanchez. Sanchez. Sanchez çalımladı, Orkun'a bıraktı. Orkun. Biraz yukarıdan bir şut oldu. Olmadı. Normal vursaydık daha iyiydi. Güzel çalımlar attık orada. Güzel. Sanchez de kaliteli oyuncu. Sanchez aslında yedek de bırakabilirdim ama iyi böyle. İkinci yarı değiştireceğiz. Sanchez erken yoruldu. Haaland, Haaland aldı. Benzema verdi. Benzema. Sanchez. Güzel bir pas. Güzel bir ara pası. Ah be, birine çarptı. Keşke kornere gitseydi bari. Korner kazandı etseydik. Tam Thiago aldı. Rakipten hata var. Benzema, Benzema, bizde de hata var. Bizde de hata var. Kötü oldu. Hadi Lewandowski Ronaldo'ya verdi. Orayı gördük. Fofana alır onu. Hakan Çalhanoğlu. Lewandowski, Fofana güzel. Fofana. Fofana'dan hata. Meynard çok iyi. Takım defans bayağı iyi de Meynard da hata. Meynard yine hata. Ne oluyor şu an? Hadi atın topu. Sanchez tamam, sakin. Sakin, güzel, geçtik onu. Geçtik. Kime versem orta atacağım. Alanda yetişir mi? Yetişmedi. Rakipten hata gelebilir. Tam hatalı pozisyon. Orkun. Orkun ve gol. İşte bu Orkun Kökçü.
Çok güzel. A milli takımın oyuncusu Orkun Kökçü. Orada güzel bir orta geldi. Alanda yetişmese de rakibin hata yapacağı belliydi. Orada çok fazlaydık. Rakipte üç stoper oradaydı. üç defans. Bizde üç oyuncu vardı yani. Avantajlıydık. Hata yapabilir. <clears throat> Şimdi Otsuda. Hop, Lewandowski. Ronaldo rakip iyi paslaşıyor. Biraz fazla paslaşıyor bence. Tamam. Thiago'yla attık Sanchez. Sanchez'le yürüyeceğim. Sanchez koşusu da çok iyi. Ramos'a çok iyi bir çalım. Sanchez. Sanchez. Of. Rakibi yatırdık. Güzel bir çalım Sanchez'ten. Sanchez. Güzel bir pas. Benzema ama güzeldi. Çok güzel hareketlerdi onlar. Haaland alamadı. Güzel getirdik orada birini. Lewandowski çok güzel arabası. Fofana, Maynard. Dikelim. Haaland indirir mi orada? Benzema geldi. Benzema indirir mi? Offside herhalde. Bakalım aynen. Benzema ayağını biraz daha çeksen güzel bir atak başlayacaktı. Olsun, yapacak bir şey yok. Nereye atacak? Pas verecek. Eriksen'e verdi. Tahmin etmemiştim. Ramos. Thiago aldı. Thiago Sanchez'e gönderelim. Sanchez bu maç çok iyi gidiyor. Ramos'tan dışarı attın mı? Çok güzel pas verdi. Hakan Çalhanoğlu. Lewandowski verdi. Muhammed Salah. Azpilicueta güzel kaydık. Faul yok, faul yok hocam topa. Ah be. Olmadı. Hakan Çalhanoğlu. Fofana. Thiago. Orkun. Artık Neymar'a. Neymar. Neymar geçemedi. Neymar geçemedi. Güzel. Orkun. Orkun atmamıştım ama. Orkun'a verdi, yapacak bir şey yok. Orada bir rakip boşluk bırakıyor. Defanstan Otsu da, Otsu da geliyor. Otsu da. Hayır. Kaydık.
O hakem faul vermedi. İnanılmaz, topa mı kaydık orada? Galiba topa kaydık. Topa kaydıysak çok iyi. Bilmiyorum, ben faul zannetmiştim. Ama galiba topa kaymışız şansa.
Neymar. Çok güzel. Benzema. Benzema sakin. Benzema Haaland. Erling Haaland. Aslında hızı mükemmel ama olmadı. Orkun, Orkun hadi. Olmadı. Defansta hata var. Neymar çok iyisin ya. Neymar takımı taşıyor. Sanchez. Suda. Lewandowski gördük orayı. Orayı gördük. Vurdu, çok güzel vurdu.
Birine çarptı galiba. Yok, çarpmamış. Güzel geliyordu. Yukarı doğru çıktı. İlk yarıya galiba galibiyetle kapatacağız. Bir atakla yapalım. iki sıfır rahat girelim evimize. Arkadaşlar daha iyi olur bizim için. Haaland indirir onu garanti. Aynen. Haaland'ın top indirme garantisi var bizim. Süper oyuncu.
Cristiano Ronaldo, Lewandowski, Ronaldo, Fofana, biraz uzaklaştıralım. Uzaklaştırdık ve ilk yarı bir sıfır. Soyunma odasına rahat giriyoruz. Sakin giriyoruz. Top oynama istatistikler falan filan burada. Çok fazla şutumuz yok. İkinci yarı daha bomba gibi gireceğiz. Yorulan oyuncu da yok. Süper. Yani ben İbrahimovic'i şuraya, Benzema'yı şuraya böyle güzel bir şey yapmak istiyorum. Şu anda hatta e, Notsuda'ya da koyayım. Rüya takım olsun diye. Yok, Thiago daha iyi. Thiago daha çok iş yapıyor. Notsuda'nın reytingi daha fazla olsa da Thiago olmazsa o bel kemiği Thiago yani takımın. Real Madrid'de Modric ise bizde de Thiago öyle oluyor. Yani hem iyi paslar veriyor hem takımı orta sahada iyi taşıyor. Orta saha gerçekten önemli bir mevki. Kaçırdık. Haaland niye defansa gelmiş bilmiyorum. Haaland defansta forvetten sık. Orkun klas pas. Orkun ama topu kaptırdık işte, o kötü oldu. Salah tamam. Offside offside. Orada Notsu da offside'deydi galiba. Aynen. Az bir farklı offside'deydi. Öyle şeyler çok üzülüyorum ben. Yani offside mantıklı mı diye çok soru soruluyor da bence gayet mantıklı. Yoksa herkes uzun top yapıp bayağı gol atardı. Offside güzel. Haaland tahmin edemeyeceği yere Neymar Junior. Tamam. Olmadı. Azpilicueta tamam. Neymar, Neymar. Neymar yapamadık, yapamadık. Dur, Orkun ne oldu orada? Sakin. Fofana nereye pas vereceğini biliyorum, yetişemedim. Görüp yetişemedim yine. Ah be, bu sefer şaşırttı beni. Çok güzel paslaşmalar. Lewandowski'ye geçmesin o. Azpilicueta. Beklerimiz stoper oluyor ya. Azpilicueta stoper de oynayabiliyor. İbrahimovic. Çok güzel pas. Buradan sert bir vuruş. Almadı. Hata gelir mi? Hata geldi. Oo, işte bu. Güzel bir gol. Benzema'dan güzel bir gol. Ceza sahası dışından galiba. Golümüzü attık. iki sıfır rahatız. Ama yani ben bu gol çok içime sinmedi. Ha, diğer gol de öyleydi. Orada güzel bir çalımsı, çalımsı bir şey vardı da. Rakibin hatalarıyla gol attık. Defansta kaleciyle e, adama vermek, stopere vermek kötü bir şey arkadaşlar. Yapmayın bence. Özellikle de orada adam varsa ben hiç tavsiye etmiyorum. Uzun top biraz daha şey oluyor ama topun size kalması zor oluyor ama orada kafası yüksek Ronaldo, Haaland, e, Lewandowski de olabilir. Öyle oyuncularınız varsa yani pek uzun top kaleciyle başlar. Öyle daha verimli oluyor. Tabii siz bilirsiniz. Kale bomboş. Oh, korktum. Uzaktan gol yiyecektik. Lewandowski'ye kötü vurdu. Korktum. Orada bir faul mü var? Sanki ben faul yaptım gibi ya da rakip faul yaptı, bilmiyorum. Konsantre
İbrahimovic indirir. Güzel. Mjolnir'e geçmedi. Ronaldo. Lewandowski verdi. Lewandowski'ye. Scholz. Kaleci açılıyor. Scholz. Scholz. Neymar'a. Neymar'ı gördü. Hop güzel. Neymar kalenin içinden de plase vuruyor adam. Burada güzel bir gol gelecekti. Birine çarptı. Neymar güzel bir gol attı. üç sıfır öndeyiz. Bu maçın formumuzdayız. Onu söyleyebilirim ama yine rakibin hatası. Yani doğru düzgün güzel bir gol atamadık aslında. Full rakibin hatalarıyla attık. Defansa çok güvenmeyeceksin bence. Öyle sıkıntı olabiliyor. Bakalım rakipte bugün kimi sileceğiz? Ronaldo'yu silersek gerçekten çok mutlu olurum. Tabii kazanırsak belli olmaz hiçbir şey. Güzel. Neymar. Neymar o. Neymar'dan sert aldılar. Lewandowski'ye çok güzel vuruş ama defansımız çok iyi. Defansımız çok iyi kapatıyor. Neymar. Neymar'la koşu yapalım. Neymar'ı çok seviyorum ya. Gerçek hayatta da çok seviyorum. E-futbolda da çok seviyorum. PES'te de seviyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim ama. Şöyle yani şöyle. Heh, tam bu böyle güzel. Güzel bir çalım. Güzel. Oo. Güzeldi. O çalım güzeldi. Bir şeyler deniyorum ya. F oo, oo, gerçekten güzelmiş. Bayağı güzelmiş bu çalım. Ben de beğendim. Keşke gol alsaydı. Bir başlıkta çıkardı bize. Bir şey deneyelim. Evet. Rakip galiba maçtan çıktı büyük ihtimal. Yani neden bilmiyorum, galiba interneti kötüydü. Ama bakacağız, rakibin e, en iyi oyuncusunu sileceğiz. Yani çıktı diye zaten yeniyorduk. seksen üçüncü dakikaydı. Bakalım. Ben Instagram'dan da yazarım bilerek mi çıktı, internetim kötüydü, onları öğrene-, öğrenirim. Bir sıkıntı yok. Kazandık, öngörülemeyen koşullar nedeniyle oyun devam edemedi. Falan filan. Instagram'da yazmış. Kardeşim ne oldu ya, beni bitirdin. Galiba çıkmış. Aynen, en iyi oyuncu da gözükmedi ama biz bir bingo yapacağız arkadaşlar. Yani ben bir oyuncusunu rastgele sileceğim. Abone olmayı unutmayın. Ee, sonraki maç herhangi bir oyuncusu oynamayacak. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.